Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün özellikle Car Parking'de hız hilesini göstereceğim. Hile yapabilirsiniz. Ama bu yani vites kutusu ayarıyla değil, direkt oyunun kendisi sıfır şey olacak. Yani buradan çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar, bu arada ben bu şeyle daha çok video gelecek Car Parking'de. Şöyle isterseniz şu şeyin Türkçe yapayım, değil mi? Ben Türk milleti. Neyse arkadaşlar. Ben hesabı silmiştim, geri yükledim ondan böyle. Bir tane Donatello isim var. Böyle bir sıralama vardı, sattım. Sonra bir tane şöyle Mercedes'im var. Bir de bu şeyim var. Şimdi ise yapmamız gereken, yeni arabaya tıklıyoruz. Ve 14. sıradaki yani Scirocco'yu şöyle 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 arkadaşlar 14. sıradaki Scirocco'yu alıyoruz. İsterseniz ücretsiz alabilirsiniz, isterseniz paralı alabilirsiniz. Ben şimdi direkt sizi uğraştırmayacağım. Direkt paramı vereceğim. Sonra hiçbir ayar olmayacak. Sadece böyle alacaksınız sıfır. Sonra hiçbir ayar olmayacak. Yani rengi falan değil. Sadece motor ayarı olmayacak. Yani stok olacak. Şimdi geliyorsunuz. Tek oyuncu girebilirsiniz. Fark etmez. Bu dakika kahverengi daha fazla video gelecek. Gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Zaten gelecek de yine de olsun olmasın değil. Belki de olmasın derken daha çok hangisi daha çok olursa onu derim. O olmayacak derim. Bakın hemen gidiyoruz arkadaşlar şuradan. Bir saniye arkadaşlar, tamam. Gidelim. Buradan şuraya gideceğiz. Buraya giriyoruz. Arkadaşlar bu arada ayarladım. Arabayı RVD yani arka çekiş alıyoruz. RVD diye hatırlıyorum. Şimdi bu lifti indireceğiz. İndirelim. Bekleyelim. Ben de o sırada bir araç çekeyim. Bu Scirocco sesi ben çok seviyorum ya. Bak. İnmiş mi? İnmiş mi? İnmiş. Şimdi kaldıralım arkadaşlar. Kaldır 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 kaldır. Arkadaşlar bunu M'ye alıp 7'ye takıyoruz. 7'ye taktık, sonra 8000 devre getiriyoruz yani. 8000 devre getiriyoruz.
Sonra bunu gazı çekmeden 3'e alıyoruz. Sonra D, sonra N, sonra D, sonra M, 7'ye alıyoruz hızlıca. 7. Vitesteyiz. Sonra birazcık bekleyip yola basıyoruz ve gördüğünüz gibi hızlı frene bastığınızda P'ye alsanız da hiçbir şey olmuyor. Durmak için ise kontağı kapatıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle gidiyor. A ve D alsanız da hiçbir şey olmuyor. Ya oluyor mu? Ama siz yani yaparken kontağı arka çekişte o sonra istediğiniz yapabilirsiniz. Durmak için ise kontağı kapatıyorsunuz. Ay duruyor. Duruyor mu? Sonra motoru çalıştırıyorsunuz. Böyle arabayı. Sonra ise basıyoruz, gidiyoruz. İşte bu kadardı arkadaşlar. Bundan daha fazla gelmesi Bundan daha fazlası gelmesi neyse. Bundan daha fazlasının gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.